Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle oynayacağız. Bugün sizlerle Miles Morales'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bildiğiniz üzere eğitim, Peter Parker'ın verdiği eğitimi tamamlamıştık. Şimdi diğer göreve gideceğiz arkadaşlar. Baya güzel izlendi. Ben de o yüzden bu oyunu bırakmam dedim. Niye bırakayım, baya güzel izlendiyse. Hadi bakalım. Başlayalım arkadaşlar. Birazcık sesi kıstım. Umarım sesim iyi geliyordur. Şimdiki görevimize bir gidelim bakalım. Ne göreviymiş. Hemen bir gidelim. Burada bir tane görevimiz varmış. Ne bu? Ne yapacağım? Suç devam ediyor. Önce bir suçları halledek mi? Sonra ana göreve gelelim. Birazcık suçlarla uğraşalım değil mi? Selamın aleyküm. Ne yaptınız? Ses çıkarma, canımı sıkma. Ya o silahla beni mi korkutacağını zannediyorsun? Var mı başka? Ne yapacağım burada? Ha, gelin bakalım. Dur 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 dur, hoppala, sen ne yapıyorsun? Dur dur dur. Adamı kaçıracak götoş. Lan oynamayı unutmuşum la. Hop. Hoppala. Hop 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 hop. Arabaya kaç. Ne oldu lan? Bug'a girdi oyun. Sen ne yapıyorsun? Hop. Gel bakalım. Bu kadar basit. Bak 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 bak. Hala aracı kaçırma. Gençler. Yapmayın ama bana bunu. O lan hakikaten oyunu unutmuşum ya ben. O ne yapıyor? E ben salağım. Görüyoruz yani sizin ne yaptığınızı. Oğlum ne kadar fazla bunlar. Gençler hop. Oğlum oynamayı unutmuşuz ya. Oğlum kaç kişi bunlar la? Bir saniye, bir aracı kaçırmaya çalışıyor yine. Dur geliyorum oraya. Oldu. Ben yer miyim koçum bu işleri? Havada döverim havada. Oğlum ben iyice oyunu unutmuşum ha. Polis! Yeni mi geliyorsun? Amına koduğumun çocuğu. La oğlum.
Oğlum ben hakikaten bu oyunu unutmuşum ha. Bak o da orada. Bak bak bak. Ha, kurtuldum mu? Ama dur şunları halletmem lazım. Ver bakalım o silahı sen. Ha, ne oldu şimdi? Gel bakalım son. Bam! Haydi görüşürüz. Var mı arkadaşlar sıkıntı? Yok. Haydi ben kaçar. Seviye atladık arkadaşlar. 5. seviye olduk. Becerilerden neyi geliştirsek? Şunu geliştirelim. 5 artı 5 sağlık güzel. Yalnız özlemişim ben bu oyunu ya. Gel. Ne yapacağım şimdi? Dur onu yapma da. Ya o çantayı alacağız da. Nasıl alacağımı unuttum. Heh, aparatı giyelim. Oğlum bir arkadaşlar bu arada ben birazcık oynadım. Ana görevleri yapmadım. Suç şey yapa yapa. Kostümü çok değiştirdim. Hop. Hoppala. Ben de solduk. Selamünaleyküm. Evde biri var mı? Çaktırmadan giriyorsun değil mi lan? Ara giyindim la. Ben bu kadar hızlı giyemiyorum. Oh. Bizden temiz çocuk. Anne ben geldim. Anne. Her şey yolunda, küçük bir döküntü. Peki lan. Anne ne yaptın? Tabii anne ben yakışıklıyım. Yalnız konuşma seslerini açmayı unutmuşum. Olur. Olur. Halli kendi... Hı. Ne yapacağız şimdi? Daireyi hazırlayın. Olur. Peki nasıl hazırlayacağım? Burada ne var? Yok. Ne yapacağız oğlum? Kapıyı açsana gerizek.
Ha, aynaya bakabiliyorum. Ne yaptın la gerizekalı? Neymiş burada? Sen de sadece bakıp duruyorsun ya. Burada ne varmış? Anne burayı ne yaptın? Ne bu hal? Ne var burada? Bu ne la? Ver bakın. Aa, indir. İncele abi. Aa, babamızın en sevdiği, al bunu. Yürü gidelim Miles. Miles sen niye bu kadar yavaş ha? Ya ben olsam evde koşarım ya. Ne güzel ev la. Koy bakalım bunu. Oynat bakalım. Anne niye ev sallanıyor gibi geliyor? Selamünaleyküm. Olur. Ne yapacağım ben şimdi? Kapı mı çalıyordu? Yo, burnunu silmem lazım. Aslanla geçmedi beyler. Ne yapacağız oğlum? Ana. Olur. Anne. Ne yapacağım ben? Bu neymiş? Çevir. Tamam ya, geç. Ne yap? Arkadaşlar o ne lan, al diyordu. Ha. O neymiş? Arkadaşlar benim de sesi kıstım benim sesim gelsin diye. Ne yapacağız? Ne haber la? Göt gibi kaldım. Ne yapacağım oğlum? Miles ne yapacağız oğlum? Biz salak gibi geziyoruz. Ne konuş derken. Evet ben var anlamamak.
Biz niye salak gibi böyle geziniyoruz odada? Miles, ben senin amına koyayım. Ah, Türk mantığı. Evet. He. Evet, benim beynim iyice yandı. Arkadaşlar video durmuş. Benim beynim yandı gençler. Ne yapacağız? Kardeş, kapı çalıyordu diye biliyorum. Yani ben öyle biliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir telefon çaldı, özür dilerim. Nerede kalmıştık ki unuttum. Abicim kapı çalması lazımdı. Ben bir yerden izledim. Anne, ben ne yapacağım? Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Hakikaten. Şuna baktık. Aha, doğru lan. Ben bunu unutmuşum. Şimdi mi kapı çalıyordu? Bozuk mu? Arkadaşlar çok pardon ya. Ya dakikada bir kapı çalıyor ve biri arıyor. He söyle film. Nasıl ettin lan? Bu bizim şeyimiz, manitamız mı? Geç bakalım bebek. Film. Özledik özledik. Yavşama lan kıza. İlk defa mı kız görüyorsun lan? Elektrikler ne? Ananı s**. Ben hallederim. Aa.
Ben giderim gençler, sıkıntı değil. Zaten şeyiz ya amına koyayım. Hoppa oğlum manyak mısın? Biri falan görüyor. Yalnız kalbim ağrıdı. Burayı mı takip edeceğim? Ama. Hop şuradan. Şöyle. Aman abi şuralara takılmasak. Geç yukarı geç. Şuradan geç. Ne yapacağız? Vay amına koyayım. Aynen bura. Yarrağı yiyeceğim biraz sonra. Geç la şurada. La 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 la. Desek orada adamlar yok. Hah geldik. Anne dur la. Hop çaktırmadan içeri girdik. Kız güzel değilmiş la. Selamünaleyküm. Oo yemeğe bak. Ne yiyorsunuz? Çekeceğim tavanlayı. Yapma kız. Niye kapattınız? Gene. Biyoteknoloji.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Üşüdüm bayağı ya. O yüzden geri geldik. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Dostlarına M'ye basıyoruz. Dost mahallesine hoş geldin. Hoş bulduk. Bu olan suçları bildirmesi olarak tanır. Ha. Tamam, buraya gideceğiz. Haydi gidelim gençler. Spider-Man, Spider-Man. Ah. Tesadüf olmalı. Peki durağına niye gidiyoruz? Hop, takla atalım birazcık. Selamun aleyküm. Aa, tatilde kanko ya. Hop. Oo, bayağı uzakta ya. Oğlum çok iyi lan Miles'ın hareketleri. Hakikaten bu Spider-Man oyunu çok iyi arkadaşlar. Hop. Ya bugün çok dakikada bir durdurup durdum. Özür dilerim yani. Arkadaşlar ben de hastayım yani. O yüzden beni özür dilerim. Böyle bir. Geri geldim arkadaşlar. Bu video iyice boka sardı. <laughs> Hop. Bu arkadaşlar cidden videolarım çok izleniyor. Özellikle Miles. Miles Morales Spider-Man çok izleniyor. Ve ben de mutlu oluyorum. Peki buradan nasıl geçecek? Bunlar. Maşallah kocaman. Neresi la bura? Tam takla atılacak yer. Oo, çok iyi takla atmadı mı? Havalı komban. Hop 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 hop. Şurası mı?
Hop, oyun kastı biraz. Ne yapacağız burada? Lan biz de iyice tesisatçı olduk ha. Nereye gidiyor la bu? Buraya gidiyor. Açalım. Aa. Ne yaptınız la? La Tesla bebe. Ne varmış burada ya? Ben şunda bir hackleyek. Alet ne? Evet. Esseydin daha iyi olurdu. Neymiş oyuncakları? Oo. Evet, yeni bir özellik geldi arkadaşlar. Hemen bakalım. Tamam la, tamam biliyorsun. Arkadaşlar video durmuş. Neymiş bu? Aa, çok iyi. Çok iyi. La oğlum ben Batman'le karıştırıyorum bunu ya. Şimdi sen öldü. Hop. Oğlum siz ne kadar... Şimdi sen ayıp değil mi oradan sıkıyorsun ha? Hop. Tamam sen öldün. Ben de böyle yaparım. Hop gel. Var mı başka? Haydi gidelim. Yeraltı. Ne var la burada? Sağda diyor. Ya siktir git ya. Bununla uğraşacağım. Arkadaşlar onunla uğraşamam yani.
Biz görevimize gidelim. Aha. Yeraltı ile savaş güle güle. Bu adam şeydi değil mi? Hop. Nereye gidiyoruz şimdi, çok merak ettim. Hop. Allah. Oğlum çok iyi böyle gezmek. Niye buraya geldik? Abi sessizce durdurmak. Heh. Gel. Gel. Çok güzel. Güzel, onlar görmedi. Bayağı bir adam var ya. Hepsini bir işaretleyek. Şimdi abi. Abisinin gülü. Bu biraz zorlayıcı olacak. Nasıl yapsak diye düşünüyorum şu anda. Tehlikeli diyor. Şöyle. Şöyle şuraya. Ananı. Oo, beni gördüler. O zaman gençler, kavgaya hazır mıyız? Hop. Sen gittin. Şimdi sıra sende evlat. Gelin la oğlum, sizden mi korkacağım la? Hop. O bombayı senin götüne sokarım ben.
Gel bayan. Ya kadınsın, artistlik yapıyorsun bana. Şimdi sıra hop. Hop sen de gittin. Şimdi sıra sende. Hiç kimse sikinde değil la. Var mı? Gel. Gel. Öldün mü lan? Tamam. Hepsi bu kadar mı? Tren raylarına götürmeliyim diyor. Hop, burada ne varmış? Bu muymuş bunların adamları? Ne bulacağız burada? Hemen gidelim. Kontrol terminali hemen araştıralım. Ya da internetten diyor. Nereye gidiyoruz biz? Aa, şurada şeyler gördüm. Aa, çevireceğiz. Tamam. Çevir kardeş. Çevir çevir çevir. Sonra şunu indireceğiz büyük ihtimalle. Tamam. Sonra ne yapacağız? Aa, şu trenler. Tamam. Şöyle. Hop. Hoppala. Kaç bakalım oradan. Büyük ihtimalle aynen öyle. Çevir şunu.
Hoppala. Sonra şunu çevir. Şimdi ne lazım? Ama jeneratör bozuk değil diyor. Neyi kullanacağım? Oluşturucuya bakmak için. Ne diyor? Bağlamı ateşlemek için E tuşuna bas. Heh. Güzel. Ne yapıyorsun la? Güzel. Ne var? Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayın. Görüşürüz.